Eyyüzü billahi minneşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke ne'abudu ve iyâke nesta'in İhdina sıradal müsteqim Sıradal lezzine nemte aleyhim Gayril mağdubi aleyhim ve laddallin Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu birabbil felak Min şerri ma halak Ve min şerri gâsigın iza ve kab Ve min şerri nefasati fil ukad Ve min şerri hasidin iza hased Sadakallahu lezzimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel minne ve şümezzana ve erham mevtana bi hürmetil. Fatiha